76 400.
76 400. 76 400. Şeyde tansiyonun alanları
Sonuç 76.
Evet. Alayım.
Sağ olun.
Bakayım. Daha şuraya da alayım herhalde.
Şu anda ilçemizin diyaliz merkezinde bulunuyoruz. İlçemizin diyaliz merkezi 2018'den beri yaklaşık 4 yıldır, 3,5 yılı geçti, 4,5 yıl, 4 yıldır diyaliz hastalarımıza ilçemizde ve çevre kasabalardaki, köylerdeki hastalarımıza hizmet vermekte. 4 tane makinemiz var, diyaliz makinemiz. Bir sertifikalı eğitim almış hemşiremiz nezaretinde diyaliz hizmetimiz verilmekte. Şu anda ilçemizde aktif olarak takip ettiğimiz iki tane diyaliz hastamız var. Birisi ilçe merkezinde, birisi köylerde. Yazın bu sayımız artmakta. Maksimum 16 hastaya hizmet verdiğimiz günler oldu. Her gün yaklaşık dönüşümlü, vardiyalı olarak 16 hastaya kadar hizmet verebilmekte. 16 kişinin diyaliz ihtiyacını giderebilmekteyiz. Şu anda aktif olarak iki hastamıza hizmet vermekteyiz. Sağlık Müdürlüğü'nden her türlü desteğini, hizmetini alıyoruz. Hastalarımızla da iletişimimizde, naklinde, hizmetinde hiçbir sorun yaşamamaktayız. Çayırlı'da bu imkanın olması mükemmel oldu. Çünkü bu imkan olmadan önce, 2018'den önce hastalarımızı, diyaliz hastalarımızı bizden önce açılmış olan Tercan'a gönderiyorduk. Ambulanslarla ya da özel araçlarla. O da olmadı. Erzincan merkeze, Erzurum'a gönderiyorduk. Hastalarımız bayağı mağdur oluyordu, sıkılıyordu. Bizim için olduğu kadar, bizi mutlu ettiği kadar hastalarımız için de çok efektif, çok uygun oldu.